Bursa'da arkadaşlarıyla güle oynaya denize giren zihinsel engelli Tanju Aydın bir süre sonra dalgalar arasında kayboldu. Durumu fark eden arkadaşının çabası ise sonuçsuz kaldı efendim. O anlar bir arkadaşının aksiyon kamerasına yansıdı.
Gel buradan, gel hadi. Ya buralar tehlikeli, gel abi. Bak kayaya doğru sürükleniyorsun, gel.
Arkadaşının uyarılarına kulak asmadı, azgın dalgalar arasında kayboldu.
Ah Tanju! Ah Tanju! Oğlum burada, burada adam. Burada lan. Burada, burada.
Arkadaşları yardımına koşsa da yetişemedi. Talihsiz adam suda boğularak can verdi. Bursa'da yaşayan zihinsel engelli Tanju Aydın arkadaşlarıyla piknik yapmak için 15 Ağustos günü Mudanya'daki Eşkel sahiline geldi. Üç arkadaş dans edip eğlendi. Ardından denize girdi.
Yüzeceğiz, geleceğiz.
Gelin hocam.
Serdar Akça o anları aksiyon kamerasıyla kayıt altına almaya başladı. Dakikalar ilerledikçe 42 yaşındaki adam açılmaya başladı.
İstemeden dalgada ayaklarını hep yukarıda tuttuğu için dalga onu geri çekti sürekli. Fark etmeden deniz götürüyordu.
Gel buradan, gel hadi. Ya buralar tehlikeli, gel abi. Bak kayaya doğru sürükleniyorsun, gel.
İyice yorulan adam ilerleyemedi. Bir süre sonra da dalgalar arasında kayboldu.
Ah Tanju, ah Tanju. Ah Tanju.
Arkadaşları kurtarmak istese de başaramadı. Sağlık ekiplerine haber verildi. Dakikalar sonra boğulan adamın cansız bedeni kıyıya vurdu.
Ah! Oğlum adam buraya gelmiş.
Yapılan otopsi işlemlerinin ardından Tanju Aydın toprağa verildi. Savcılığın başlattığı soruşturma ise devam ediyor.